Bastım.
Dur bak, düzgün tut. Öyle tut. Yap. Şöyle tut bak. Bu kameraya denk gelmez, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım. İzle, izleyin, tamam mı?
İyi tamam.
İyice izleyin. Kaykay yapma hayali. Hayali kaykay yapma.
İşte. İşte.
Şimdi burası buraya geçiyoruz. Kapıyı açalım. O dışarı çıkıyor. O dışarı çıkmadan biz kaçalım.
Kaç güzel.
Düzgün tut. Aa, Nefselim düzgün tutsana. Böyle düz tut, düz.
Öyle mi tutayım?
Böyle tut. Bak.
Öyle mi tutayım tamam.
Böyle tut.
Öyle mi tutayım?
Ya düz tut tam.
Tamam.
Gel. Arkadaşlar oynuyoruz.
Usubu yapıyor.
E, spor yapıyor. Ay kapana kapandık. Acaba nereye gidecek? Şuraya gidelim.
Bu da değil. Bu da değil ki. Yok ki bu da.
Burada değilmiş.
Kapı önünde.
Kapının önünde evet.
Ne tuzak hazırlayacaklarsa?
Tuzak hazırlamaz var ama hazırlayamaz.
O, o, o kapı var.
Şimdi biz kapıdan girelim. Mavi anahtarı alalım. Ana. Ah, iyi geliyor ha. Yoksa görür bizi.
Bizi gelecek. Nereden geliyor?
Mutfaktan mı girsek? Aman mutfaktan gidelim ya. Bu delirmiş. Her gördüğünde bizi görüyor.
Bu ne değilmiş ya, bu değil. Kafayı buldu. Kafayı bu kafayı.
Geliyor yanımıza. O yanımıza gelmedi.
Oraya gir gir gir. Gir gir kapat.
Kapattım.
Girmesin.
Benzin nerede acaba? Bakalım bir.
Çekil çekil.
Heh, bulduk benzin.
Bizim o. Evet o.
Ne çilimiz.
O niye? Bu yer ne?
Ama bizim acilen üst kata çıkmamız lazım. Çabuk üst kata çıkalım biz.
Usta da gelecek gelecek çabuk kaç. Kaç.
Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Üst katın bütün yerlerini dolanacak. Burada mı? Burada değil. Bakalım. Bir türlü gidemiyorum. Bir türlü bulamadım. Bu ne ya?
O ne?
Bilmiyorum.